Yozgat'ta kadınlar güne doyacak. Yozgat'ın Sorgun ilçesinde belediye tarafından açılan kadınlara özel gün evi, altın günü ve doğum günü etkinlikleriyle kadınların sosyal yaşamına katkı sağlıyor. Sorumlu Sümeyra Daşkın ve misafirler hizmetin sağladığı kolaylıkları anlattı.
Merhaba, Sümeyra Daşkın ben. Burası yeni açıldı. Sorgun Belediye Gün Evi. Bayanlarımız günlerini, özel günlerini burada yapmak için çok yoğun talep oldu. Günlerimiz, özel günlerimiz, çocukların doğum günleri, kahve içmek için çok isteğimiz var. Böyle. Pastalarını, böreklerini, çöreklerini kendileri evlerinde hazırlıyorlar, geliyorlar. Biz her şekilde sunumumuzla, mekanımızla yardımcı oluyoruz.
İsmim Pınar Ünal, Sorgun Şefkat Eli İnsani Yardım Derneği Başkanıyım. Toplandığımız ekibimiz Sorgun Güçlü Kadınlar, Güçlü Yarınlar, Biz Birlikte Güçlüyüz ekibimiz. Burada gün evinde toplandık, bir araya gelmek istedik. Tabii ki çok katılacak olan bayanlarımız vardı. Buranın limiti 25 kişiyi kapsadığı için biz şimdilik ilk buluşmamızı 25 kişilik olaraktan buraya aldık. Bir araya gelmek istedik. Sohbet, muhabbetle dostluğumuzu güçlendirmek, vakit geçirmek amaçlı bugün buradayız.
Öncelikle herkesi burada görmekten galiba mutluluk duyacağız hep beraber. Başkanımız olsun, insanlar olsun. Çok teşekkür ediyoruz burayı açtığı için.